Bu kim ekan? Yuragimni o'g'irlagan bu kim ekan? Hayolimni sehrlagan bu kim ekan? Tanımadım, tanımadım. Bu kim ekan? Yuragimni o'g'irlagan bu kim ekan? Hayolimni sehrlagan bu kim ekan? Tanımadım, tanımadım. Bu. Dun dun dun. Ran dan daran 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 dan dan daran. Dan daran tan taran taran daran daran. Dan dan daran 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 dan dan daran. Dan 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 dan. Bu kim ekan? Yuragimni o'g'irlagan bu kim ekan? Hayolimni sehrlagan bu kim ekan? Tanımadım, tanımadım. Bu kim ekan? Yuragimni o'g'irlagan bu kim ekan? Hayolimni sehrlagan bu kim ekan? Tanımadım, tanımadım. Bu. Dırın dırın. Dan dan daran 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 dan dan daran. Dan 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 daran daran dan dan daran. Dan daran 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 dan dan daran. Ur, yuragimga ur. Tur, turgan yerda tur. Qaradim, bir senga qaradim. Bir ko'rishda yoqtirib qoldim. Bu kim ekan? Yuragimni o'g'irlagan bu kim ekan? Hayolimni sehrlagan bu kim ekan? Tanımadım, tanımadım. Bu kim ekan? Yuragimni o'g'irlagan bu kim ekan? Hayolimni sehrlagan bu kim ekan? Tanımadım, tanımadım. Bu. Dırın dırın dın dın rın dın dırın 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 daran daran dın dın dan dan daran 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 dın dın daran dın dan ran dan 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 daran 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 dın dın dan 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 bum dın dırın dın dın ran dın daran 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 dın dın daran dın dın daran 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 dın dın dan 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 daran daran dın dın daran dan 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 dan.
Bu kim ekan? Yuragimni o'g'irlagan bu kim ekan? Hayolimda sehrlagan bu kim ekan? Tanımadım, tanımadım. Bu kim ekan? Yuragimni o'g'irlagan bu kim ekan? Hayolimda sehrlagan bu kim ekan? Tanımadım, tanımadım. Bu kim ekan? Yuragimni o'g'irlagan bu kim ekan? Hayolimda sehrlagan bu kim ekan? Tanımadım, tanımadım. Bu. Dırın dırın dın dın rın dın dırın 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 dın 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 dırın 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 dın dın dırın dın dın dırın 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 dın dın dırın dan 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 dan. Bu kim ekan? Ah, yuragim, ah, yuragim, ko'nglim, ko'nglim, ah, ko'nglim. Kimda qoldi bu yurak, ko'nglim, ah.